Gece saat 2-3 kadar şurada oturuyoruz. Çadır bile şu an şey yapıyor yani sana. Üzerime üzerime geliyor. Bugün hatta hanıma dedim ya ne çok geçmiş. Biz bu psikolojiyle savaşıyoruz. Ben bugün bugün kendime geldim. Bu böyle rahat konuşuyorsam sırf içimi boşaltmak için konuşuyorum.
Benim 10 yaşındaki oğlum feryat ediyor. Polisi aramış. 112'yi aramış, o telefonla hemen aldı, şey yaptı. Feryat ediyor. Artık ölüyoruz dedi. Bir baktım yazmam komodinin oradaydı. Hemen başımı örttüm. Sonra şehadet kelimesi geçirdim.
Bir gündüz oldu böyle abi. Geri hava karardı zaten, bu binalar hiç dayanıklılığı yokmuş abi. Direkt böyle tuz gibi oldular.
Şöyle bir düşünüyorum abi, işte sabah selamlaştığımız insanlar şu an yok mesela.
Söyleme sahip bir tane klip yaptım. Onu izliyorum. İçimi boşaltıyorum, ağlıyorum. Ondan sonra enkaza gidiyorum. Oradan piyasa alıyorum. Tekrardan mezarlığa geri gelip burada bir şeyler atıştırıp. Ondan sonra yine enkaz. Bir hatta hanıma dedim ya ne çok geçmiş. Bu dağları terk edemeyiz. Ha düşünmüyor diyelim ama başka yerde de yapamam. Kısa vadede tabii ki gideceğim. Çocuklar şu an Kocaeli'nde. Sağ olsun eniştem orada okuluma hemen okul kayıtlarını falan yaptırmış. Eğitimde yeri kalmamış.
Ben Malezyalı birini de şey ettim. Yani göz göze bile anlaşıyoruz. Hani ben anlamıyorum ama göz göze bile anlaşıyoruz. O kadar iyi insanlar ki ne yabancılar bile ne. Onlara da çok teşekkür ediyorum. Dünya ayaklandı.
Depremden sonra bir cesaret, yani hanıma dedim eve gideyim biraz da bir kimlik, bir hatıra, bir şey bulabilir miyim diye. Benim kızım ne dedi biliyor musun abi? Baba Ankara ters kitaplarımı da alır mısın? Ankara ters kitaplarını bana bunu da. Yani
Nurdağı silindi, bitti zaten. Herkes eşitlendi. Hani kaybımız çok, yaralımız çok, hastamız çok. İlaç desen temin ediyorlar. Sağlık Bakanlığı, Allah razı olsun.
Böyle Türkiye'de böyle bir deprem görülmedi. Hani deprem yaşadık ama böyle bir geniş çaplı bir deprem yaşamadık. Güneydoğu taraf tamamen yok oldu. Kurtulduğumuza da sevinemiyoruz. Eşimiz, dostumuz, komşularımız, akrabalarımız gitti.
Ben şöyle bir geçmiş yaşantıma bakıyorum. Yani televizyon karşısında bir kahve içmek bile o kadar lüksmüş ki. O kadar zengin olduğumu hissediyorum ki. Yani zenginmişiz. Sabah uyandığında elini yüzünü yıkayabilmek, temiz kıyafetler giyebilmek, değiştirebilme, kıyafet seçebilme şansının olması gerçekten çok büyük bir nimet.